Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle Minecraft oynuyoruz ama tuşamadım.
Ha benim telsizim varmış. Şu mu? Oğlum telsizim varmış benim. Neyle kapatacağım bilmiyorum ki.
Neyse hadi Minecraft.
Evet arkadaşlar, şimdi de banyoya saklanacağım da buraya ya. Banyo nasıl bulur abi? Hatta bakacağı ilk yer direkt banyo ya.
Arkadaşlar Minecraft'ı bir yıldır oynamıyorum ama biraz biliyorum yani.
Direkt orada adam. Yani banyoyu bulması aşırı kolay.
Onu da izliyorum valla şu an.
Neyse. Evet, bu arada yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü banyo saklanılmak için en yaygın yerdir.
Ben de seni kapatıyorum. Ben sesleri aç. Dur çıkartıyorum.
Kesin buraya bakacak abi.
Çıkmıyor mu? Son çıktı.
İhtiyaç duyacağımızı bahusus ifade ediyorum.
Şimdi bunlar konuşsun.
Gel bakalım. Efendim şimdi
Haber çıktı. Neyse.
ne vardır? Ne vardır?
Allah neler olacak ya bilmiyorum valla.
Millet konuşsun, devlet konuşsun.
Hmm. Hep gördüğümde zombi diye bir şey vardı.
Elimizden geleni yapacağız. Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın ise aday adaylığı başvuru sürecinde olağan dışı bir tespit verildiğini duyurdu.
Ve TikTok hilelerini yapıyor. Abi biz niye bunu eklemiyoruz? Herhalde Türk hastaları bunu izlemedim.
Yalçın, dört bin altı yüz doksan üç kişinin genellikle gelerek şahsen, iki bin sekiz yüz dört kişinin de aday adaylığı için internet üzerinden başvurduğunu duyurdu.
Bok. Hadi başlıyoruz. Şöyle.
Sıra dışı başvuru trafiğinin FETÖ ve P K K unsurlarınca yönlendirildiğini bildirdi.
Şöyle kazma, balta falan filan yapın.
Söz konusu başvuruları terör örgütlerince Milliyetçi Hareket Partisi'nin aday oldukları sınır girişi olarak değerlendirdi.
Onu yapmayı biliyoruz da şey yapmayı bilmiyoruz ama. Neyse hadi başlayalım. Ne yapacağız? Ev mi? Ne yapacağız oğlum? Ev mi yapacağız? Durun biraz bir.
E Y T düzenlemesiyle birlikte sayıları on beş milyona yaklaşan emeklilere bütün
Oğlum bunlar toprak mı lan? Bakayım. O kadar unutmuşum oyunu. Merak etmeyin, bir tarafta bırakın. Böyle size.
Emekli
Abi şaka mı? Bu kömür mü?
alternatif model çalışmaya başladı.
Girer girmez de kömür çıkmaz. İzlerken adamların hep bunlar aldığını gördüm. Oy ananı avradını usta. Hey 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 hey. Taş. Bak sana. Bir şey değil mi? Tabii. Bu arada ben uyuyamıyor değilim. Zaten oturmaysam şey gelirdi, başarı, başarı falan filan diye gösterirdi şuralarda.
Bununla ilgili İkramiyelerine sıra dışı harekete geçti.
Görüyorsunuz.
Çalışmaları Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Emekliler Derneği Genel Başkanı Kiazım Ergün'le bir araya geldi.
Anlatmaya gerek yok. Öyle değil mi? Vallahi ne yalan söyleyeyim.
Türkiye Emekliler Derneği üzere olan bayram ikramiyelerinin beş bin beş yüz liraya yükseltilmesini talep etti.
Gerçekten koordinat koordinat açmayı da bilmiyorum. Ama bilsem zaten madenin koordinatını maden koordinatı alıp giderdim oğlum, bu ne ama?
Bakanlık ikramiyeleri ve ikramiye ile ilgili bir çalışma yürüttüklerini açıkladı.
Değil mi yani? Oğlum lan kömür ne yapacağız? Sanki kömürle eskiden hatırlıyorum ki sanki kömürle yemek falan filan demir falan filan bir şeyler pişiriyordum ama öyle bir videom da var da ama eski kanalımda ya. Eski kanalımda silindi. Siktir. Onda var ya yüz tane video vardı arkadaşlar. Ama o çoktan silindi hatta o iki bin yıllarında silmişti.
E Y T düzenlemesi kapsamında emekli olanları da kapsayacak.
dört yaşında YouTube'a başlamış.
Çalışma hafta başında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunulacak.
Oha! Lan bunu görmedim.
Emeklilerin detaylarını Erdoğan açıklayacak.
Aa, o ne lan, zombi mi? Ana ben zombilerden korkarım oğlum. Oğlum. Dur arkadaşlar şimdi şuraya gireyim.
Milyonlarca kişinin E Y T'den yararlanarak emekli olması bankalar arasındaki rekabeti de kı-, kızıştırdı.
<laughs> Envanteri koru yapak şimdi, ölürüm ölürüm belli olmaz.
Bir taraftan E Y T'liler için maaş promosyonu, diğer yandan emeklilik için prim günü yetmeyenlere uygun şartlarda kredi kampanyaları yarışı.
Direkt şurayı yapacağız. Hileler. Sadece bak her zaman gündüz gündüz yapmıyorum. Çünkü her zaman. Hazır mısın lan bana?
Bankalar E Y T'lilerin alacakları emekli maaşına göre veriyor.
Varım diyenler like atsın. Varım diyenler like atsın lan. Hadi gidiyoruz.
Bazı bankalarda promosyon ödemesi yönünden kredi imkanı ve kredi kartı.
Allah'ım inşallah altıma sıçmam. Abi ne yapıyorsun lan? Partim var bir de. Ölme lan. Git lan buradan. Her sürücüm tamam.
Emekli maaşlarına göre değişiyor. Promosyon on liraya kadar
Lan bir git başımdan. Hayvanat bahçesinden çıkmış. Hayvanat bahçesinden çıkmış herhalde.
prim gün eksiği olanlar doğum ve askerlik borçlanması yaparak prim günlerini tamamlayabiliyor. Bankalar prim günü yetmeyip borçlanarak emekli olacaklar için uygun şartlarda kredi vermeye başladı.
Arkadaşlar biliyorum inşallah ölmem bunu. Düşünsene binlerce de var. Ben bunu görmek zorunda mıydım? Ya ben bunu niye gördüm?
Konya içinde Filyos doğalgaz işleme tesisinin getirileceğini
Allah kahretsin. Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Deprem dolayısıyla burada çalışan personelin de bir kısmı deprem bölgesine gitmek zorunda kalmıştı.
Şurada bunlar birbirini bırakalım.
Çünkü e, enkaz ailelerden Doğalgazın hanelere ulaştırılması gündeme getirmişti.
Neler düşürdün sen?
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez bu tartışmalara açıklık getirdi.
Hiçbir şey. Oha lan, altın zırh düşürmüş ne salak.
Sarayını işaret etti.
Ama kanadıyla daha güzel duruyor bunlar.
Milletimizin de bizim de sabırsızla beklediği yaklaşıyor.
Dur ben gelişip geliyorum oğlum. Bak vallahi durdurmayacağım videoyu, size izleyeceksiniz.
İnşallah kısa bir süre içerisinde, Nisan ayı içerisinde Karadeniz gazını arkamda görmüş olduğunuz Filyos doğalgaz kara işleme tesislerine getirecek.
Çık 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 yukarıya şimdi. Beni öldürürler mi öldürürler belli olmaz. Dur crafting table'ım şuradaydı. Bir şey yapak. Taş eşyalar falan filan yapak oğlum, hemen gidiyoruz. Dur.
Karadeniz gazında çalışmalar son hızla devam ediyor.
Şöyle. Böyle.
Karada ve denizde sekiz binden fazla insanın kaybettiği kritik projenin ilk fazının tamamlanmasından sonra başlıyor.
Bir tane taş kazak yeter. Taş kırmızı. Bunu da aldık. Ve koş.
Bakan Dönmez sahadaki çalışmaları inceledi ve son durumla ilgili bilgi almak için Filyos Doğalgaz İşleme Tesisini ziyaret etti.
Ya. Ya. Artık öğrendim. <laughs> Oğlum lan onlar da crafting table açmayı bilmiyorlar.
Dönmez, afet bölgesine giden çalışanların büyük bölümünün döndüğünü duyurdu. Arama kurtarma çalışmalarına Türk operatörleri gerek S K'yla gerekse gerekse oradaki personelin hemen hemen yüzde seksen tekrar geri döndüler, civarında geri döndüler.
Hazır mısın? Gidiyoruz lan, Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Dur lan meşale yapıp koyayım. Doğru doğru düzgün odunum da yok. Oğlum ev mi yapsam lan? Abi ben hiç ev yapmadım. Dur bir topraktan ev yaparız.
Şubat ayında ikinci el online araç pazarında satışlar iki bin yirmi ikinin aynı dönemine göre yüzde on oranında arttı.
Gelin şurayı ev yapak.
Şubat'ta yüz yirmi altı bin kırk üç ikinci
Şöyle kazak ev yapak kendimize. Buraya ev yapacağız.
Online pazarında satışlar Şubat ayında bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde on arttı.
Hayırlısı. İnşallah bok başımıza gelmez. Oğlum bir de bizim toprak şey bulmamız lazım ya.
Şubat iki bin yirmi üçte Türkiye ikinci el online binek ve hafif ticari araç pazarında üç yüz kırk sekiz bin üç yüz otuz adet aracın ilanı yayınlandı.
Arkadaşlar ne olursun bak. Bir yaratıcıdan bir yatak al. Allah'ını seviyorsan sen. Şimdi yorumlara ayrı yazacağız sanmıyorum.
Geçen yılın Şubat ayıyla karşılaştırıldığında ilan adedi de yüzde on üç arttı.
Tamam. Adamsam her şeyi kendim yapacağım kardeşim.
İlanı yayınlanan araçların yüzde otuz altısı ise satıldı.
Yaratıcıya yaratıcıya ihtiyacımız yok kardeşim. Sanki elimiz kolumuz yok da çalışıp yapamıyoruz.
Böylece Şubat'ta iki bin yirmi ikinin aynı dönemine göre yüzde on artan yüz yirmi altı bin kırk üç adet ikinci el araç satışı gerçekleşti.
Sanki kolsuz. Hadi kır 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 kır.
yüzde seksen araç
Kendimize de taştan bir eşya yaparız burada kılıç mılıç. Çekeriz doldururuz hepsini.
İki ayındaki satışlara bakıldığında ise geçen yılın aynı dönemine göre ilan adedi yüzde yirmi, satışlar yüzde kırk.
İnşallah bu sayıyı görmemişsinizdir arkadaşlar. Sizin açınızdan hiç sıkıntı değil. Ya iki blokluk ev mi olur ya?
Yakıt fiyatları ise Şubat iki bin yirmi üçte yetmiş dokuz bin sekiz yüz on sekiz adetlik satışla pazara akış yarattı.
İki katlı blok. Ben şimdi ne yapacağım söyleyeyim mi? Üç bloğa çıkartacağım.
Dizel otomobillere kırk bir bin yetmiş bir satışla benzin, bin iki yüz dört adet de L P G'li araçlar takip etti.
Ya üç ya dört. Şuraya da kırak. Sonra bir meşale koyarak. Taş bırakarak şurada.
Aynı dönemde iki bin yüz elli yedi hibrit, iki yüz doksan üç elektrikli otomobil satıldı.
Buranın üstüne de meşale koyarak. Dur bir.
Depremin üzerinden kırk dört gün geçti. Hala o anlara ait yeni görüntüler ortaya çıkıyor. Şimdi onlardan birini izleyeceğiz.
Böyle.
Kahramanmaraş Elbistan merkezli yedi virgül altı büyüklüğündeki depreme ait yeni görüntüler ortaya çıktı. Görüntüler Malatya'da altı Şubat'taki deprem anında kaydedildi.
Şunu kapatalım abi. Buraya yanlışlıkla kazdım. Pardon. Lan.
Burası Yeşilyurt ilçesine bağlı Zat Mahallesi'ndeki Şehitlik Temelli Caddesi.
Allah kahretsin. Kır. Lan kır. Abi o kadar noobum ki daha taş.
Sabah erken saatlerdeki ilk depremin etkisiyle sokağa çıkan Malatyalılar öğleden sonra ikinci depremle sarsıldı.
O kadar da taş kazmam. Oyun çöküyor. Dışarıda bir oyun çöküyor.
Beş katlı bir bina deprem içinde çöktü.
Ona bakmayın siz. Allah telefon bırakmıyor. Eskiden video çeken derken var ya sizin için telefonum veda etmiştim kez.
Deprem çevredeki vatandaşlarının tedbir getirdiği duyuldu.
Telefon bozulmuştu. Kaç kaç ay açılmasını bekledim.
Bina yıkılırken çevredeki bazı vatandaşların tedbir getirdiği duyuldu.
Sizin için video çekmek için var ya. Biriniz var mı bilmiyorum. İşte o zamandan beri video çekmiyorum. Video çekmiyorum. YouTube'da ne olmuş hiç haberim bile yok.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık depremden sonra koruyucu aile ve evlat edinme başvurularında artış olduğunu söyledi.
İşte böyle videosu geçti zamanlar. Ben de diyorum arkadaşlar ne yapıyor beni takip etmeyen arkadaşlar.
Koruyucu aile evlat sayısı üç yüz yedi bin altmış beş bin civarında da evlat edinme başvurusu vardı.
Zaten beni takip etseniz adam olursunuz. Takip etmiyorsunuz adamlık Takip olmadı, takip etmediğiniz için, abone olmadığınız için adamlıktan uzaklaşıyorsunuz kardeşim.
Deprem tarihi Vermiş AFAD'ın başvuruları
İşte böyle olmadığı için size gidiyorsunuz, adamların videolarına inanıp kalıyorsunuz. Sonra like atıyorsunuz. Ama bak ben video video çalmıyorum işte. Eskiden çalıyordum. Onunla ilgili de birkaç tane videom var. Hatta o kadar size tane uygulama gönderdim, gösterdim.
Kahramanmaraş merkezli yıkıcı depremlerin ardından çok sayıda çocuk ailesini kaybetti.
Uygulamadan da mod yüklüyorsun kardeşim.
O çocuklara aile olabilmek için Türkiye adeta seferber oldu.
Daha ben size ne yapayım yani? Yok.
Depremlerden sonra koruyucu aile ve evlat edindirme başvurusunda artış yaşandı.
Ne mi yapayım? Tövbe estağfurullah. Yani o kadar ya.
Bizim milletimizin özellikle çocuklar noktasında ne kadar hassas ve çocuklara çocukları himaye etme, onları korumak, gözetme noktasında ne kadar hassas olduğunu ve o hassasiyetini hiç kaybetmememiz gerektiğini
Adamlar bir video çekiyor. on milyon izleniyor. Benimki daha bin, bin bile izlenmiyor. Yüz, yüz bile izlenme yok. Abi bak buna beş bin like gelsin. Size bunun devamını çekmezsem benim adım Ahmet Emin değil hacı.
göstermiş çok anlamlı, çok özel bir şey.
İnşallah o sayıyı görmemişsinizdir.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, çocuklara yönelik çalışmaların ana gayesinin onları hayata en güçlü şekilde hazırlamak olduğunu anlattı.
Dön dön dön. Boş ver ama ya. Durun şuraya. Bir fırın yapak.
Yapılan yardımlara değindi.
Oğlum ağaçımız yok oğlum.
Her ay ortalama üç bin otuz sekiz lira ödemeyle iki bin yirmi üç yılı Şubat ayı itibarıyla ailesi yanında yüz altmış iki bin dört yüz altmış dokuz çocuğa uzattırdık.
<laughs> Kapı yapalım dedim de ağaç yok zannettim. Bunun crafting table alak lan. Arkadaşlar ne olursun sabah çekelim diyeceğim.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Şubat ayı arasında yaklaşık dokuz yüz seksen iki milyon yüz on altı bin, e, lira sosyal ekonomik destek ödemesi yapmışız.
Abi ben hiç yaratıcıya geçmedim ki. Arkadaşlar ne olursunuz bak. Sabah getireyim yoksa oyun zorlaşacak. Zaten şarjım az.
Bakan Yanık, halka zorbalığının önlenmesine de dikkat çekti.
Zaten oyunu zora aldım arkadaşlar. Ne olursunuz yapayım ya.
Ne olursa olsun, e, yani yüzde binlerce bile olsa bizim sonuç itibariyle dikkate almamız gereken B M K önleyici, koruyucu tedbirlerle beraber üzerinde çalışmamız gereken bir alanda olduğu da bir gerçek akran zorbalığı konusu.
Zaten oyunu zora aldım. Gördünüz az önce. Ne yapayım ya ben sizin için de. Var ya. Ay, ay hayatta. Hı, tamam. Yaratıcı seçtim mi? Yaratıcıyı seçtim. Yine hayatta kalacak. Anladınız mı? Şimdi rahatladınız mı arkadaşlar? Ben biraz toplayabileceğim.
Deprem felaketinde hayatını kaybeden Hasır Orman'da Suriye Fidan dikme törenine çok sayıda depremzede katıldı.
Şuranın da doğru düzgün merdiveni yapmamış. Ha. Şuraya güzel bir şöyle merdiven yapak. Nasıl merdiven söyleyeyim mi?
Nin Pamukkale ilçesinde altı şehitleri altına ormanı töreni düzenlendi.
Çok detaylı. Oradan iniyorsun. Vazgeçtim, detaysız oldu. Neresi detaylı lan? Tamam, detaylı olmuş.
Törene K Y K yurtlarında misafirlerin sayıda depremzede katıldı.
Şimdi nasıl söyleyeyim mi? Böyle yukarıya çıkıyorsun kardeşim. Başka bir şey yok. Şuraya. Ondan sonra buraya.
Afette hayatını kaybedenleri temsil eden binlerce fidan toprakla buluştu.
Tavuk da çıksa yapacağım doğru düzgün de. Boş ver.
Bazı depremzedelerin fidanlara ödedikleri paralarıyla yakınlarının
Şurayı kır kardeşim. Kır kardeşim. Sonra şurada şöylesine çık. Sonra buradan böyle.
kaybettikleri yakınlarının isimleri geçtiği için hatıra ormanı diken depremzedeler hala etkisinden kurtulabilmiş değil.
Sonra buradan böylemesine. Sonra şöylemesine böylemesine çıktın gittin. Ama ben direkt dalıyorum vallahi.
Üç yıl işini kendisi fidan dikimi yapan
Hmm, hmm, ağaç kasak.
bir kıyamete benzedi.
Ağaç ağaç.
Geçen yıl bütün deprem
Ay, senin amına. Kaçın, kaçın ev. Oğlum öldüm lan.
O gece kıyamet gibi bir şeydi. Yani şimşekler çakıyordu.
Allahu Ekber.
Üç katlı binamız iki katlı oldu.
Nerede doğdum lan ben? Allah kahretsin. Ha, tam onun yerde doğdum.
Adıyaman depremlerden en çok etkilenen illerden oldu. Hayatını kaybedenlerin
Oğlum nereden kap? Oğlum bunu verenler varsa.
hayatını kaybedenlerin eşyaları
Oğlum keşke civciv çıksaymış ya. Evde olsaydım çık. Neyse boş ver, ağaç kırıyorum. Ağaç kırdıkça ben öleceğim zaten diye düşünüyorum.
Biraz her mezarda hayatını kaybedenlerin
Ulan sana. Hı, öl bakayım sen. Taktik biliyorum, sakın kaçma. Zıplayarak vuracağım bunu.
Ölenlerin çoğu Adıyaman Belediyesi
Var mı lan bana yan bakan?
Felaketin üzerinden bir buçuk ay geçti.
İskelet. Ha?
Hala taze.
Oğlum ben seninle bir kere arkadaş olmuştum lan. Altına gol almıştım lan.
Üzerinde hayatını kaybedenlerin eşyaları yer aldı.
Zombi iskelet tavuk iskelet
Kızların mezarları çiçeklerle süslendi.
kurt murt yok mu lan? Kemiği vererek bizden olsun. <laughs>
Bazı mezarlarda ise pırlanta vardı.
Bu ne oldu mu? Bir yandan değil mi? Köylülerin evinde de bazı köylülerin evinde bunun beyaz halini görüyorum ben. Bir de siyah.
Malatya'nın İBB depreminde ev sahipliği yapan konakları artık hasarlı.
Dur arkadaşlar.
Yeşilyurt ilçesindeki yüz konakların doksanı altı
Şöyle şunlar kırılana kadar bir şey yapacağız. Bak bir sürü eşya toplayıp bir sürü odun toplamam lazım.
Malatya'nın Yeşilyurt ilçesindeki tarihi doksan seri depremde hasar En çok da Mesut Caddesi'ndeki yapılar hasar aldı.
Bu odunlarla da kendime yeni bir ev yapacağım. Yeni evle de ee, bir yeni evle de ne yapacağız?
Tescilli binalarımız, müzelerimiz, lezzet yerlerimiz, e, gastronomi alanlarımız da e, bu yıkımdan, afetten çok ciddi bir şekilde etkilendi.
Ben de atamlayak.
Hasarlı binalara Kültür ve Turizm Bakanlığı sahip tescilli restore restore edilecek.
Ne olursunuz. Abi ölüyorum. Bak vallahi ne olur.
E, tabii e, zor süreç, zor günler ama e, yine e, inşallah böyle Kültür Bakanlığımız, e, tescilli binalarımızla ilgili çalışma, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız genel planlamayla ilgili başlattı.
Vuramıyoruz. Bu farklı değilmiş lan. Aynı. Onu ananı. Yine de bilmiyor anladım. Oğlum adamlar uyuyordu. Çiçeği zehirlemiyor beni.
Deprem depreminin ilgisini çeken ilçede on üçü tescilli yüz konak bulunuyor.
Ben valla İngilizleri izliyorum bazen.
Çok sayıda villa ve mekan olarak kullanılan konaklardan doksanı depremde hasar gördü.
Oğlum bak yetişmezse senin ben ananı. Yetişti. Gidelim bakayım. Çok şu dörtlü. Uzaktan bakınca ağaçlar dörtlü gibi duruyor. Ama aslında yakınlaşınca.
Bayraktar T B iki SİHA'lar yedi bin altı yüz kilometre ötedeki Afrika ülkesi Burkina Faso'da teröristlere nefes aldırmıyor.
Bu ne lan? Tilki? Tilki? Dur bir. Şunu tilkiye atsak.
Dışişleri Burkina Faso Ulusal Polis Sistemi düzenlenen terör saldırısına bakılmasını çağırdı.
Şunu şuraya atsak. Dur bir tilki yiyor mu bunu?
Tilki. Şşt, çilki.
Çok bölgede tarih yazıyorlar.
Tilki.
Milli SİHA Bayraktar T B ikiler bu kez de verdi.
Bak bak geldi. Aldı. Ver lan tavuğumu. Şerefsiz, ben onu pişireceğim.
T B ikiler Burkina Faso'da göreve başladı.
Şerefsiz. Dur ben de şunu şunların içindekileri yiyeyim.
Burkina Faso Hava Kuvvetleri'ne ait Bayraktar T B iki SİHA'lar Tugan'daki Burkina Faso Ulusal Projesi'ne düzenlenen drone saldırısına işte böyle cevap verdi.
Hop. Tamam. Bunların tadı çok güzel. Böyle böyle alak bunları.
Terör konvoyunu birini imha etti. SİHA'lar teröristleri taşıyan dört aracı yok etti. Burkina Faso geçen yıl ülkedeki isyancılara karşı hava yeteneklerini güçlendirmek için beş adet Bayraktar T B iki SİHA satın almıştı.
İsrail Halep Havalimanı ve çevresindeki bölgelere hava saldırısı düzenledi.
Aldık. Allah'ım.
İsrail.
Video bitti. Hadi görüşürüz.